Evet arkadaşlar, selamlar. Sanıyorum 20 dakika sonra Kral inecek. Biz de canlı yayında olmaya çalışacağız Mauro Icardi için havaalanında. Burada şu an izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ki burada zaten sadece Galatasaraylılar var. Muhtemelen kendisini özlemeyen yoktur. Yaklaşık 2 aydır bu haberi bekliyoruz. Yanılmıyorsam sonunda beklediğimiz gün geldi diyebiliriz. Mauro Icardi'nin uçağı sağlıklı bir şekilde umarım İstanbul'a iniş yapar. Şu anda da benim de gördüğüm kadarıyla da Edirne gibi bir yerde uçak. Yani hayatımda ilk defa uçak takip ediyorum. Bakalım Kral indikten sonra neler olacak, nasıl bir karşılama var. Şunu söyleyeyim. Gene Ultra Aslan çok ciddi bir kalabalıkla birlikte tabii orada. Ultra Aslan'ın dışında da Galatasaraylılar havaalanına akın, akın etmiş durumda. Çok ciddi bir kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Tabii buradan kişi sayısı söylemek falan mümkün değil ama inanılmaz bir kalabalık gene havaalanında gözüküyor. Bakalım neler olacak.
Icardi bu sene de kendisinden bekleneni verebilecek mi hep birlikte göreceğiz ama tabii ki bana kalırsa ligin açık ara süperstarıdır Mauro Icardi. Yani bu önümüzdeki senede içinde böyle olur. İnşallah biz de iyi bir takım oluruz. En önce de şu Zalgiris denen saçma sapan takımı bir an önce elememiz lazım. Yani çok gereksiz böyle salakça bir orada berabere kaldık. Herkesin canı sıkıldı. Yani 5 atıp dönmemiz gereken takımda 2-2 İnşallah İstanbul'da beşleriz. Kısmet İstanbul'aymış falan artık öyle söyleyelim yani. Kendimizi <laughs> birazcık kandıralım. Hamza diyor ki Kerem Demirbay ve Fred de bitti diyenler var. Bence kesinlikle yalan. Ben Kerem Demirbay'ı istemeyenlerdenim bu arada. Onun dışında da şeyle ilgili de şunu söyleyeyim. Fred'le ilgili <clears throat> Erden Timur İngiltere'den oyuncu gelmeyecek dedi. Yani Fred de İngiltere'den olduğuna göre yani en azından son senesi İngiltere'deydi. Fred'in de ben geleceğini düşünmüyorum. Bence Fred de olmayacak. Oraya transfer şart. Bakalım kim gelecek. Şimdi Icardi'nin de katılımıyla bence forvet konusu artık tamamen çözülmüş oldu. Onu söyleyebilirim. Yani forvet için Mauro Icardi, Bakambu, Halil bunlar artık yeterli diyebiliriz. Ama bakalım göreceğiz tabii. Yani ne getirir, ne götürür. Bu arada Paris Saint-Germain kulübü de Mauro Icardi'ye bir teşekkür mesajı yayınlamış ve oyuncunun Galatasaray'a satıldığını açıklamış. Şu anda da önümde Mauro Icardi is joining the Turkish club on a permanent deal diyor. Yani Mauro Icardi Galatasaray'a satılmış ama rakamla ilgili hiçbir şey belirtilmemiş. Onu da söyleyeyim. Mauro Icardi bir teşekkür mesajı yayınlamış eski kulübü. Yani iyi bir kadronun içinde ki bence şu an kadro iyi ama bir iki eksiğimiz var. O eksikler de tamamlanırsa ben Icardi'nin ligde yani Türkiye için söylüyorum gene en az 20 tane atacağından hiç şüphem yok. Ama tabii ki çok ciddi Avrupa beklentimiz var bu sene. Bakalım orada ne olacak. İşte az önce de söylediğim gibi şu saçma sapan takım karşısında Allah korusun bir negatif sonuç almayalım da bu Žalgiris'le ilgili. Žalgiris'ten sonra da gene bir ön eleme var. Ondan sonra da playoff var. Sonra kendini Şampiyonlar Ligi'ne atacak mı atamayacak mı Galatasaray göreceğiz. Ama tabii her zaman için en zor maç, en önemli maç hemen ilk oynayacağımız maçtır. O maçı inşallah geçelim. Ondan sonrasına hep birlikte Bakacağız. Uçak İstanbul'a yaklaştı, artık hemen hemen geldi diyebiliriz. Onu da tekrar belirteyim. Acayip bir kalabalık var. Bu arada şimdi görüyorum ki uçak iniş yapmış. Mauro Icardi'nin uçağı İstanbul'a iniş yapmış. Bakalım. Bu arada burada havaalanından yayın yapmak da çok zor. Çünkü niye oldu? Yani internetten diğer kanallardan da bakmak istediğiniz zaman inanılmaz derecede görüntü kalitesi problemi var. Donuyor. Görüntüler paylaşılamıyor falan. Yani zor bir durum var. Belki Galatasaray TV falan kendi yayın yapıyor mudur? Onu da bilmiyorum açıkçası. Onu da oradan açıp bakmak lazım. Bu arada Paris Saint-Germain'in Icardi'ye teşekkür mesajında yorumlu Fransızların yorumlarını okuyorum, Paris Saint-Germain'lilerin. Valla inanın bana bir tane kötü bir şey yok ve sürekli Icardi'ye metiyeler düzmüşler ve Türkiye'nin en iyi kulübüne gittiğini söylüyorlar hepsi. Tabii doğal olarak. Bakalım.
Umarım öyledir. Ve Galatasaray bu büyüklüğünü bu senede gösterir ki göstermesi lazım. Bunu da tabii ki saha sonuçlarıyla göstermesi lazım. En önemli nokta açıkçası bu burada. Mesela bugün şu an diğer kanallardaki yorumlara bakıyorum. Maalesef yani insanlar Icardi'nin gelmesine sevinmekten çok şeyden bahsediyorlar yani. Aman şu maçı sorun olmasın, aman şu maçı yenelim, aman şu maçı geçelim, şu turu geçelim. Yani bütün hemen hemen herkesin ondan bahsettiğini söyleyebilirim. Çok garip. Bu arada şunu da söyleyeyim, Galatasaray Spor Kulübü bu Icardi'nin gelişiyle ilgili bu bütün dijital kanallardaki yayınları kapatmış. Hiçbir şekilde yayın yaptırmıyor. Yani YouTube yayınları falan bile bu YouTube'daki diğer kanallardan kapatılmış. Çok garip. Onu da söyleyeyim. Yani yayın yapabilen hiç kimse yok. Galatasaray kendi YouTube katıl sayfasına abone olmayan hiç kimseyi bu görüntüleri izletmeyecek. Çok vahim bir hadise bu ama ne diyelim yani. İnanılmaz bir kalabalık var.
Şu an için söylenen yaklaşık 10.000 kişinin orada olduğu, onu da belirteyim ayrıca. Yaklaşık 10.000 kişi şu an itibariyle oradaymış. Evet, çok ilginç bir şekilde gerçekten hiçbir yerde şu an yayın yapılamıyor. Oha yani, başka da hiçbir şey diyemiyorum. Şu an Mauro Icardi yayını sıfır. Yani internette de hiç böyle bilmiyorum. Korsan yayınlarda falan bulabilirsiniz. Havaalanından yayını verebilen hiç kimse yok. Çok ilginç. Gerçekten ilginç, hatta inanılmaz bir şey yani. Galatasaray Kulübü'nün bütün yayınları kapattığını söylüyorlar. İlginç.
Yani görüntüleri izleyebileceğimiz bir televizyonda falan bir yer olacak mı acaba? Artık yani iyice bir kepazelikleri gidiyor. Bakalım ne olacak. Şimdi spor kanallarının canlı yayınlarına gidiyorum. Digiturk'ten buradan açmaya çalışıyorum. Mauro Icardi İstanbul'a geldi <laughs> diye alt yazılar var ama yayın bakıyorum. Evet, çok uzaktan A Spor uçağı gösteriyor. Uçak iniş yapmış. Icardi ve ailesi de kapıya doğru yanaşıyormuş. <laughs> Öyle öyle tüm detaylar yazıyor. Buğra sakız şart mı abi demiş. <laughs> Oğlum zaten 2-3 kişi izliyor. Boş ver yani, yabancı yok. Birazdan böyle giderse bitirebilirim. Ama gerçekten şöyle vahim bir hadise var. Hiçbir şekilde bir kanalda hala şeyi bulamadım yani. Icardi yayını verebilen bir kanal yok. Bu arada Icardi'nin maliyetini de Paris Saint-Germain açıklamış. 10 milyon euro bonservis. Galiba Mauro Icardi'nin maaşı da 9 milyon euro olacakmış. Yani şöyle şeyler söyleniyor işte, yok parayı tercih etmedi, Galatasaray'ı tercih etti falan. Ulan 9 milyon euro vermişler sana zaten. Daha ne kadar verilecek yani? Az zaten 9 milyonu veya üstündeki paraları ya biz veririz ya da Araplar verirdi. O da bize gelmiş yani. Öyle çok bir hani aman aman inanılmaz bir şey durumu söz konusu değil yani.
Bu arada taraftarları şu an görüyorum. Gene inanılmaz bir kalabalık var. Çok garip yani bu kadar büyük böyle bir oranda insan oraya gitmesi hakikaten şaşırtıcı yani. TRT Spor veriyor demiş Buğra. Bir de A Spor'dan dışından biraz havaalanının dışını görebiliyorum. Buğra bize haberleri veriyor oradan. Şimdi indi diyor. Bakalım. Evet orada bir hareket var. Kral, evet ben de şimdi gördüm. Kral indi. Kral uçaktan indi. <laughs> Ulan millet anasını babasını beklemedi bunu beklediği kadar. Gerçekten enteresan yani. Gecenin 12'sinde 10 bin, en az 10 bin insan havaalanında bunu bekliyor. Bu da acayip yani. Bu da çok garip bir iş. Muhtemelen az sonra şeyde olacak zaten. Taraftarların olduğu bölüme geçecek Mauro Icardi gibi görünüyor. Birkaç kişi daha indi uçaktan. Muhtemelen dediğim gibi az sonra da taraftarların olduğu perona doğru gidecek Mauro.
Kerem Demirbay'a ne diyorsun diyor. Ben istemiyorum. Galatasaray için yeterli bir oyuncu değil. Zaten hani speküle ediliyor yani ne olduğu belli değil. O oldu mu olmadı mı çok net konuşanlar da yok. Yani kimse çok net bir şey diyemiyor. Ama bakalım. Aynen Icardi şimdi araca bindi. Ve hatta iniyorlar. Orada Galatasaray'ın Filiz Hanım var, temsilcisi. O da araçtan indi. Şimdi muhtemelen artık yavaş yavaş Kral taraftarıyla buluşmaya gidiyor.
Sana da iyi geceler Buğra. Görüşürüz. Ben de çıkıyorum zaten.